Sevgi ve Kardeşlik Derneği'nin tertip etmiş olduğu arz ettiğimiz merhum hocamız ve Denktaş Beyefendilerin ruhunu şad etme niyetiyle bu program burada icra olundu. Şu dakika itibariyle de inşallah nihayetlendiriyoruz. Cenab-ı Hak şu ana kadar okunan Kur'an-ı Kerimleri, ilahi esnasında getirdiğimiz tekbirlerimizi ve salavat-ı şerifelerimizi, yapılan bütün ve okunan bütün hatm-ı şerifleri de şimdiden kabul eylesin. Biraz sonra duasını yapacağız. Buraya geçmeden evvel şunu söyleyeceğim. Kıbrıs'ımızda yıllar evvel böyle bir sivil kuruluş kurulmuş. Sebep olanlardan Allah razı olsun. Bir ülkede, bir beldede sivil kuruluşların adeti ne kadar çoğunlukta olursa o ülkenin selametinedir. O ülkede yaşayan bireyler topluluğunun selametinedir. O zaman ne kadar çok bu konuda ülkenin gençliğine ve ülkenin özellikle gençliğinin manen yetiştirilmesine sebep olan ne kadar kurum ve kuruluşlar varsa bizlere düşen görev nedir? Hepsi için dua etmek. Hiç kimse de yapma, yaptığı çalışmayı küçük görmeyecek ve küçük görmememiz lazımdır. Küçük görüyorsunuz diye söylemiyorum haşa. O manada söylemiyorum. Aynen bizim durumumuz şu ve bu konuda hizmet eden sivil kuruluşların durumunu ben şuna benzetiyorum. Fırat, Dicle, Nil nehri, nehirlerini düşününüz. Nil nehrini düşünelim. Uzun bir nehir. Etrafında bütün bay babayan mümin ve mümineler topluluğu. Hepsinin elinde böyle birer bardak. Birisi de mikrofonu eline almış ama milyonlarca insan var. İki tarafında o nehrin. Nehir akıyor, akarsu. Birisinin emir komutasında diyor ki o emir komutayı verecek şahıs, arkadaşlar herkes elindeki boş bardağı eğilecek, nehre bir batırıp böyle kaldıracak, herkes bardağına bakacak ne kadar doldurmuş. Emir komutayı veren şahıs sesleniyor, seslendirme neticesinde herkes eğiliyor, bir kere kaldırıp bakıyor ki mutlaka herkes arkadaşlar bir şey doldurmuştur.
Bazıları da hiçbir şey dolduramamış da olabilir. Ama nem nemine o bardak mutlaka değmiştir. Değmesi bile kafidir. Yani şunu demek istiyorum, bu topluluklara muhabbet bile beslemek kafidir. İnsanı etkileyen faktörler var. Toparlıyorum. İnsanı etkileyen faktörler. Birincisi arkadaş. İkincisi çevre. Üçüncüsü reklamlar. Dördüncüsü coğrafya. Beşincisi isim. Bunların hepsiyle ilgili hadis-i şerifler var. Zamanımız yok. Teker teker ayet ve hadislere geçelim diye. Uzun uzun anlatacak zamanımız yok. Bunlar içerisinden gecemizle ilgili en önemli maddesi insanı etkileyen faktörlerin birincisi arkadaş, ikincisi çevre. Bununla toparlayalım. Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ adallena illel mücrimun femâ lenâ min şâfi'in ve lâ sadîkin hamîm. Sadakallahu azim. Şuara suresi. O gün mücrimler, mücrim kimdir? Kıyamet günü, günahkarlar. Birbirleriyle kavga edecekler, sözlü. Sözlü. Ne diyecekler? Onlar için diyor o gün bir şefaatçi de yoktur. Sâdık bir dost da yoktur. Kavgaların sebebi şu. Bir başka ayet-i kerimede Bismillah Ya veylete leyteni lem ettehid fülanen halila. Keşke filanı dost, arkadaş edinmeseydim. Yazık bana. Ya veylete, yazık bana. Keşke filanı, yani ya seni dost edinmeseydim. Yahut şöyle de diyecekler kafirlerin dediği gibi. Ya leyteni küntü turabe. Seni arkadaş edineceğim yere yahut da bugünkü bu kara tabloyu görmektense toprak olsaydım keşke, bundan herhalde benim için daha iyi olurdu diyecekler. Bu tür de olanlar hep pişmanlıklarını böyle dile getirecekler. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri var. Bursa'da doğmuş, rahmetullahi aleyh. Tefsiri var. Şimdi tefsirinin yenisi basılıyor. Bir tanesi Türkiye'ye tercüme edilmiş. Pendik Haseki Eğitim Merkezi Hoca Efendiler tarafından tercüme edilmiş. Şu anda kütüphanelerimizde mevcuttur.
İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri bu ayetleri tefsir ederken şu tabloyu oraya yansıtmış. Kıyamet günü bir kulunu Allah hesaba çekecek. Çektiğinde günahlarıyla sevapları eşit gelecek. Cenab-ı Hak kuluna diyecek ki, ey kulum, git anneni babanı bul, bir sevap getir, kurtulanlardan olacaksın. Eşit gelmiş ya. O gün nasıl bir gün? Ayet-i kerimenin beyanı üzere fezaul ekberu, büyük bir gün. Annesini babasını diyor Allah'ın lütfuyla bulacak. Üstad öyle yazmış tefsirine. Bulacak. Hatta bu tefsirimden alıntı da Evliyaullah'tan bir zat vardı. İstanbul Erenköy'de, adı Mahmud Sami Ramazanoğlu. Adanalı. Onun da eserinde var bu. Müsahaba adlı eserinde geçiyor bizatihi. Oradan da okuyabilirsiniz. Annesi babası diyecekler ki evladım bugün büyük gün. Abese suresinde Bismillah يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ ve ummihi ve ebihi ve sahibetihi ve beni. Bu ayetlerin meallerini okursanız daha teferruatlı bilgi alabilirsiniz. O gün annesi babası diyecek ki evlatlarına, bizim de çok hasenelere, sevaplara ihtiyacımız var evladım. Bizden sana değil yarım, değil bir, hiçbir hasene veremeyiz. O boynu bükük bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın diyor huzuruna tekrar getirilecek. Cenab-ı Hak soracak, durumunu arz edecek. Cenab-ı Hak buyuracak ki, ey kulum, sağlığında iken sadık bir dost. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullah. Allah'a saygılı olun, Allah'tan korkun, Allah'a muhalefet etmeyin ve kûnû ma'as-sâdikin. Sadıklarla beraber olun. Salihlerle beraber olun. Muhsinlerle beraber olun. Cenab-ı Hak imanlı olan o kuluna merhametinden dolayı, Allah'ın merhametinden dolayı, ey kulum, sağlığındayken sadık bir arkadaş, böyle buyurmuştun Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak, emir buyurmuştun. Salih bir arkadaş edinmemiş miydin? Hatırlatmasını yapacak. O kul, o Allah için sevdiği, Allah için ziyaret ettiği, Allah için ikram ettiği o dostu, arkadaşı diyor aklına gelecek. O büyük günde onu bulacak.
Onu bulduğunda o arkadaşının daha çok sevaplara ihtiyacı varmış. Arkadaşım durumum bu diyecek bir hasene. Diyecek ki biz sağlığımızdayken Allah için arkadaş olduk. Allah için birbirimizi sevdik. Allah için birbirimizi ziyaret ettik. Allah için birbirimize ikramda bulunduk. Ben arkadaşım olarak senin adına da diyor yanmaya razıyım. Hiç olmazsa sen kurtul. Al benden sana diyor anamın ak sütü gibi helal olsun bir hasene. O kul Allah'ın huzuruna tekrar celbedilecek, celbedilecek. Ne oldu kulum? Ya Rabbi arkadaşım diyor bana verdin o sadık arkadaşım. Cenab-ı Hak buyuracak ki çok kıymetli gençler topluluğu, kıymetli müminler ve hanımefendiler. Madem siz sağlığınızda iken Allah için dost oldunuz, Allah için birbirinizi sevdiniz, birbirinize ikram ettiniz, birbirinizi ziyaret ettiniz. Bundan dolayı ben de her ikinizi af ve mağfiret ettim, girin cennetime buyuracak. Ve sevgili Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde çok kıymetli müminler, eksir minel esdikai fe innehum şufa'a. Sadık dostlarınızı çoğaltınız ki Efendimiz onlar dünya ve ahirette bir gün gelir sizin elinizden tutarlar, size şefaat ederler. Sizler de etrafınızda kıymetli arkadaşlar ve Kıbrıs'ımızda sadık dostlarınızı, sadık arkadaşlarınızı çoğaltınız. Öyle inanıyorum ki işte ESKART, Evrensel Sevgi ve Kardeşlik Derneği bu dostluğun bu Kıbrıs'ımızda, taraf etrafımızda çoğalması için kurulan bir sivil kuruluştur.
yirmi yedi iki bin on iki
Bundan dolayı diyorum Allah razı olsun.
Lefkoşa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti
O zaman bir nimettir.
ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ahmet Faik Denktaş'ın kendisine atılan şerif çeken doktor konuşan İstanbul Pendik Tezgah'la ilgili
Bu Kıbrıs'ımızda bir nimettir. O zaman bu nimetin kadri kıymetini biliyorsunuz elhamdülillah. Ama taraf etrafımızdaki ne yapacağız? Buraya desteğimizi maddi ve manevi çoğaltacağız. Maddi ve manevi.
çeken.
Hiç